Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Percy Jackson ve Şimşek Hırsızı kitabının yorumuyla karşınızdayım. Ee, laf uzatmadan hemen kitaba geçmek istiyorum. Çünkü çok güzel bir kitap ve ben bunu bol bol övmek istiyorum. Öncelikle kapağını göstermem gerekirse bu şekilde. Ve şu, e, bunlar özel yirminci yılına mı, kaçıncı yılına özel çıkan baskıları var. O baskıdan bu. Böyle yanları böyle hep e, bütün kitapların yanında böyle bunun devamı var. Birleşince bir resim oluşturuyor. Yanında o yüzden göstereyim dedim. Ben de sadece şu anda birinci kitabı var maalesef. Çünkü e, ikinci kitabının baskısı bulunmuyor şu sıralar. Bulduğum ilk fırsatta okumak istiyorum ama. İşte e, kitabı aşırı güzel. Defalarca okudum. E, filmlerini de filmleri var evet. E, unutmazsam resimlerini şuraya koyacağım. İki tane film var. Percy Jackson ve Şimşek Hırsızı ve Percy Jackson ve Canavarlar Denizi diye iki filmi var. Percy Jackson ve Canavarlar Denizi ikinci kitabın da ismi aynı zamanda. E, ve şu sıralar gündemde olan bir dizisi çekiliyor. Oyuncuları falan seçiliyor şu sıralar. O şekilde gündeme geldi. Yani duymuş olabilirsiniz o yüzden. E, konusundan bahsedeyim. Percy Jackson isimli bir çocuğumuz var. Bu çocuğumuz e, sorunlu diyerek bu çocuğa. Hani iyi bir tabirim yok bunun için. Sorunlu diyorlar direkt çocuğa. İşte disleksisi var vesaire falan diyorlar. Yani çocuğa normal gözüyle bakmıyorlar ve normal çocukların gittiği bir okula göndermiyor annesi çocuğu zaten. Ee, babası, annesi babasının e, o doğmadan önce onları bırakıp gittiğini söylüyor Percy'ye. Percy bu şekilde yaşıyor. Ondan sonra bir gün okuldaki e, okulla bir e, müze gezisine gittiklerinde e, bir arkadaşına yaptığı bir şey sonucu, yani itiyor arkadaşını diyeyim. Ama bunu nasıl yaptığını fark etmiyor gibi bir şey oluyor. Aslında bilerek yapmıyor yani. E, bir öğretmenleri var. Bu öğretmenleri Percy'ye kızmak için Percy'yi çağırıyor. Ve orada bir şeyler yaşanıyor. Sonra Percy çok saçma bir ortamla karşı karşıya kalıyor. Ee, ve sonra bazı şeyler öğrenmeye başlıyor diyelim. Ee, bu Percy'nin en iyi arkadaşı var. Kıvırcık. Çocuğun adı Kıvırcık. Ee, o arkadaşı da bununla aynı okula gidiyor. Ve o arkadaşı da bu saçma olaylarda Percy'ni aslında bir şey anlamasın diye o da Percy'ye bir şey söyleyemiyor ama sonradan anlıyor Percy. Ondan sonra Percy tatilde annesinin yanına gittiğinde Bu arada bu olaylar filmi izleyenler bilir, hani böyle direkt müzeden sonra direkt e, hemen olaylar gelişiyor. O kadar hızlı gelişmiyor kitapta olaylar. Ondan sonra Percy sonradan babasının e, Yunan mitolojisindeki e, denizler tanrısı olan Poseidon olduğunu öğreniyor. Kendisinin Poseidon'un oğlu olduğunu öğreniyor. Poseidon'un oğlu da Yunan mitolojisinde biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz Perseus. Kendisinin aslının Perseus olduğu zaten kitapta söyleniyor. E, yani kendisi aslında Perseus Jackson. Yani Perseus kahramanı kendisi Yunan mitolojisindeki. Sonra e, Melez Kampı adı verilen bir yer var. İşte bu e, annesi ya da babasından biri insan, biri tanrı olan çocuklar yarı tanrı oluyor. Yani melez oluyorlar. E, bu çocuklar melez kampına geliyor. Sonra e, satirler var. Onlar melez kampına geliyor. Yani böyle yarısı bir şey, yarısı başka bir şey olan aklına gelebilecek her türlü çocuk melez kampına geliyor. E, Percy de melez kampına gidiyor. Sonra orada e, Annabeth diye bir kızla da tanışıyor. Sonra e, bu Zeus var, Poseidon, yani Percy'nin babasının abisi. Bunun şimşeği çalınıyor ve e, Zeus bunu Poseidon'un çaldığını düşünüyor ama Poseidon'un kendisi çalamayacağını çalamayacağı için e, başka birisinden yardım aldığına ve bu yardım aldığı kişinin de Percy olduğuna inanıyor. E, bu nedenle Percy'nin e, şeyden yirmi dört hmm, tarihi unuttum. yirmi dört Haziran'dı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Dan önce şimşeği Zeus'a götürmesi gerekiyor. Tabii önce bulması gerekiyor çünkü kendisinde değil. İşte ve arkadaşı Annabeth ve Kıvırcık'la yola çıkarak şimşeği bulmaya çalışıyorlar diye özetleyebilirim. Ee, şimdi öncelikle film hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Filmle kitap arasındaki en büyük fark bana göre, hani e, filmde kitaptaki her şeye bir şekilde değiniliyor, ufak da olsa. Bir tek e, filmi izleyenlerin bilmeyeceği bir muhabbet var. Kitapta geçen ama filmde hiç bahsedilmeyen bir muhabbet. Melez kampında kulübeler var. Kulübe numaraları var. E, her tanrının yarı tanrı çocukları bir kulübede kalıyor. Hani numaralı kulübeler var. Her tanrının yarı tanrı çocukları o kulübelerde kalıyor numaralara göre. İşte mesela atıyorum e, e, Hermes'in kulübesi var.
Apollo'nun kulübesi var. Bütün, ya mesela Apollo'nun bütün çocukları o kulübede kalıyor. Öyle bir muhabbet var. Ama bu muhabbete filmde hiç değinilmiyor mesela. Kitapta o muhabbet çok hoşuma gitmişti ama benim. E sonra filmde şey var, kitapta Melez kampında çocukların tamamladığı her yılın ardından o yılın en önemli olayını üzerinde barındıran bir boncuk olan bir kolye veriyor bunlara. İşte mesela kolyesine her yeni boncuk takıyor. Mesela Annabeth'in yedi boncuklu bir kolyesi oluyor ilk kitabın sonunda. yedi ya da beş yanlış hatırlıyor olabilirim ama bir kolyesi oluyor mesela. O şekilde bu muhabbet de hiç filmde geçmiyor mesela. Ee, ve filmde geçmeyen bir muhabbet de Ares. Ee, filmde e, bu muhabbet aslında biraz spoiler'a girebilir ama e, kitap hakkında bir bilginiz yoksa burada aslında ne demek istediğimi anlamayacaksınız. O yüzden merak etmeyin, spoiler olmaz ama bir bilginiz varsa bir tık spoiler olabilir, onu söyleyeyim. E, filmde e, kalkan, Percy'nin hani şu tuttuğu kalkan var ya yuvarlak olan. Onu Percy'ye Luke hediye ediyor. Hermes'in oğlu Luke. Ama kitapta bu işi Ares, savaş tanrısı Ares yapıyor. Ee, daha doğrusu kalkan hediye etmiyor aslında. Ee, o kalkanın yaptığı işi yapacak olan eşyayı. Yani bu da bir çanta bu eşya. Ares hediye ediyor Percy'ye. Yani filmi izleyenler ya da kitabı okuyanlar benim demek istediğimi anladı şu an. E, o şekilde yani çok hoş, içinde gizemler barındıran bir kitap. Ben devamını da çok merak ediyorum. Çok güzel şeyler olacağına eminim. E, o şekilde. Evet, bu videomda bu kitap hakkında söyleyeceğim aslında çok şey var ama artık videoyu bitirmem lazım. E, bu videomda bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.